Merhaba, hoş geldiniz Eylül Hanım.
Merhabalar Arzu Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Şu an evdesiniz ve evde olduğunuz için de sizlere uzaktan bağlantı ile yardımcı olacağım. Daha önce projemizi inceleme şansınız oldu mu?
İnternet sitenizden biraz inceledim ama sizden daha detaylı bilgi almak isterim.
Peki, ben kısaca projeden bahsedeyim, daha sonra sunuma geçelim. Projemiz yedi yüz beş konut, on altı bloktan oluşur. Eylül Hanım, dilerseniz ödeme planı ve seçenekleri hakkında bilgi verebilirim size.
Çok sevinirim.
Beğendiğiniz daireyi sizin adınıza rezerve ediyorum. Dilerseniz online olarak kapora işlemlerini gerçekleştirebilir. Ayrıca size randevu oluşturup dezenfekte edilmiş satış ofisimize sizi ağırlayarak süreci tamamlayabilirim Eylül Hanım.
Çok teşekkür ederim. Kalan işlemler için en kısa sürede görüşürüz Arzu Hanım.
Hayırlı olsun, tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.